Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Mobizen'de bir Minecraft'ta gerek Crafting Body göstereyim. Bugün sizlerle böyle şey yapacağız. Nasıl yap? Arkadaşlar öbürü telefonum kapandı arkadaşlar. Ama klavye mouse'a bağladım. Tavuğu bile bindirdik. Aslında köylü var. Herkes hazır olsun diyeceğim. Ben bu otobüse bindireceğim her şeyi. Şu domuzu bindirelim bakalım. Ben domuzları hiç sevmem bu arada. Siz seviyor musunuz? İron goleme. Golem bilmiyor herhalde. Yok. Bilemez çünkü. Köylüler ne yapıyorsunuz? Aha bir tane köylü. <laughs> Bir tane daha köylü. Ama ben motoru indireceğim arkadaşlar. Bu arada bir de el hareketi yapalım. Dersi bir tane bir salça çıkartacağız. Bu part 2 arkadaşlar. Ya ne yapabilirim ki ya? Şöyle göstereyim. Böyle. Öyle yaptı. Evet. Gördüğünüz gibi. Böyle.
Yani kaç lira?
Öyle.
Mesaj mı geldi sana internetten?
Böyle gördüğünüz. Sort ya. Sürekli ama reklam çıkıp geliyor bu oyunda. Evet biraz oyunum.
11. ay 22 tarihe kadar ödemesi 73 kadar.
Tamam.
600 nasıl olmuş onu anlamadım.
Bak hepsinde gelmiş. Al.
600 liralık fatura mı kullanıyor şimdi? Ben normal olarak diyorum.
Aşkım öyle gelmiş. Ben de bilmiyorum. Sormak lazım.
300, 420 şey ilk başta ilk 6 ay şu kadar, ondan sonra 4.
Onu
Niye 600 lira gelmiş bize 600?
600 değil ki 420 olmuş aşkım.
Niye 600 gelmiş?
Bilmiyorum. Ya tutarım hani telefonun interneti değil ki kaçırdık.
Böyle.
Şöyle ettim, böyle ettim, fazladan internet aldım desem. Evin interneti.
E tamam söyle, arayıp söylemek lazım bunu, konuşacağız bunu. Sonuçta 600 liralık ben internet mi kullanıyorum ya?
Tamam.
Ne saçma manyak bir şey bu. Biz anlaşmamız yok mu? Var.
Tamam sorarız işte. Konuşalım da. Soralım. Tamam. Üstüne yürüyor.
Ya yürümüyorum, ben normal konuşuyorum.
Böyle.
Sen hemen şey yapıyorsun. Kızıyorum zannediyorsun. Kızmıyorum ben. Hani biz kaç para fatura yatırıyorduk da 300
En son Görkem yatırdıydı. 400 yatırdıydı işte.
400 mü yatırdıydı?
He, 400 yatırdıydı. Yatırdık da günü geçmeden. Onda kapandı mı yoksa?
Hadi gördün.
Yok. Bizim internet hep kapandı.
Kapandı. Üstüne 200 lira şey geliyor.
100 lira geliyor.
200 geldi aşkım, 200 lira bir yapamadım diye ödemek istemiyorsanız yatırın diyor ya.
Bunu böyle yaptık ya.
Tamam neyse, demek ki o zaman kapattı.
Ama.
Bu kadar.